AbdullahÇatlı, Türk siyasilerinin önemli isimlerinden biridir. 1 Haziran 1956'da Nevşehir'de doğdu. Annesi Remziye, babası Ahmet'ti. Zeki Çatlı'nın başka bir kardeşi vardı. Gençliği Türkiye'nin çalkantılı döneminde geçti. 1970'lerde ülkücü harekete katıldı, kısa sürede tanındı. 3 Kasım 1996'da Susurluk'ta trafik kazasında öldü. Lise yıllarında Nihal Atsız'dan etkilenip milliyetçilik oldu. 1977'de Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı, 1978'de Ülkücü Gençlik Derneği Başkan Yardımcısı seçildi. Sağ-sol çatışmalarında aktifti. 1978'de Bedrettin Cömert'in cezasıyla suçlandı, tevkif kararı çıktı. Sakarya'da yakalandı ama serbest kaldı. Aynı yıl Bahçelievler'de 7 tipin sunulduğu olayda planlayıcı olduğu iddia edildi. İstanbul'a gidip Hasan Kurtoğlu'nun kimliğiyle yaşadığı suç dünyasıyla anlaşıldı. Mehmet Ali Ağca'nın kaçışını organize ettiği belirtilerek. 12 Eylül 1980'de sahte pasaportla yurt dışına çıktı. 1982'de İsviçre'de yakalandı, serbest bırakıldı. 1983'te Paris'te MİT ile çalıştı. Asala'ya karşı eylemlerde yer aldı. 84'te eroinle yakalandı. 7 yıl hapse mahkum oldu. 1990'da cezaevinden kaçıp Türkiye'ye döndü. 1993'te Şahinekli kimliğiyle geldi, gözaltına alındı ama serbest kaldı. 1990'larda Ömer Lütfü Topal cinayeti gibi olaylarla ortaya çıktı. Devletle bağlantı iddiaları güçlendi, yeşil pasaport taşıyordu. Susurluk kazasında Hüseyin Kocadağ ve Gonca Us öldü, Sedat Bucak ise yaralı kurtuldu. Kaza, Susurluk skandalını başlattı. Cenazesi Nevşehir'de Türk bayrağıyla defnedildi. Ölümü komplo teorilerini doğurdu. Kimisine göre vatansever, kime göre tetikçiydi. Ülkücüler ona reis dedi. Kızı Gökçen, kardeşi Kurtlar Vadisi'ne ilham olduğunu söyledi. Meral Aydoğan ile evliydi, iki kızı vardı. Çatlı, milliyetçilikten suçun ortaya çıktığı bir hayat sürdüğünü ileri sürdü. Susurluk'la birlikteliğin başlangıcının başlangıcı sorgulandı.